Aziz Yıldırım tekrardan aday olur mu?
Ha, sen bunu özel haber diye başlık atarak girdiğine göre Aziz Yıldırım'la ilgili ciddi bir gelişme var. Ben hemen öyle anladım.
Yok.
Yok.
Bildiğim ve tanıdığımı söylüyorum.
Peki. Peki.
Eğer ki Fenerbahçe için Ali Başkan çekilir ise, Ali Başkan bırakır ise
Ha. Hı.
o zaman Aziz Yıldırım Fenerbahçe'yi Aziz Yıldırım'sız bırakmaz.
Ali Koç bugün çekilsin, Aziz Yıldırım aday diyorsun.
Evet, bırakmaz. Kaçmaz yani başkaları gibi. Böyle kirli arka kapılardan da iş çevirmez. Pat diye çıkar yani.
Peki Ali Koç bıraktı. Mesela diyoruz. Aziz Yıldırım aday oldu. Başka aday çıkar mı Aziz Yıldırım'ın karşısına?
Başka aday çıktı. Sana bir tık daha ileri gideyim mi?
Git.
Başka bir aday çıktı.
Evet.
Herkes ne der? O başka adayı Ali Bey destekler der, değil mi? Genel olarak.
Evet.
Ben de diyorum ki eğer Ali Başkan bırakırsa Aziz Yıldırım çıktı, birisi daha çıktı, iki kişi çıktı. Ali Başkan kimi destekler? Aziz Yıldırım'ı destekler. Bunu ben beş ay önce söylemiştim. Bir kere daha yineliyorum.
Nereden nereye? Aziz Yıldırım'ı destekler diyor.